Konferansı vardı. Orada Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Akın da konuştu. Dedi ki olağanüstü bir dönem atlatıyor Türkiye. Buradan yükseliş dönemine girecek. Bugün satma değil alma zamanıdır.
Son 40 yılına bakıldığı zaman Türkiye'nin 40 yılında bütün olağanüstü dönemlerin arkasından Türk ekonomisi gerçekten bir çıkış yaşatmış. Genel anlamda 80 darbesinden itibaren bu olayları alabilirsiniz. Hatta 72'deki muhtıra, 60'taki darbe, bütün bunları nazara dikkate aldığınız zaman hemen arkasından çok ciddi ekonomik çıkışlar olmuş. Ben de yabancı yatırımcıları bir iş adamı gözüyle uyarmak istedim. Yani bu olağanüstü durumu biz atlattığımız zaman Türkiye 1-2 yıl içerisinde tekrar bir take-off dönemi yaşayacaktır. Tekrar bir çıkış dönemi yaşayacaktır. O nedenle gelin burada satmak değil almak zamanıdır. Onları uyarmak istediğim şey buydu. Çünkü onlar sonuç itibariyle bu gibi ülkelerde, bizim gibi ülkelerde 7-10 yıllık yatırımlar yaparlar. Yani 1-2 yıl içerisinde Türkiye'nin eğer hakikaten bir kalkış yapacağına inanırlarsa buraya gelirler. Onları inandırmak da bizim görevimiz diye düşündüm. O nedenle yazdım.